Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yeni bir etkinlikle karşınızdayız. Biz şimdi ne yapıyoruz?
Etkinlik.
Evet. Şekilleri yapacağız değil mi şimdi?
Hadi alalım.
Evet. Gel bakalım. Geç karşıma anneciğim. Şimdi bir tane ağacımız var. Buraya şekillerimizi yerleştireceğiz. Başla bakalım Alp. Evet. Şöyle yakın detay alalım. O. Oraya evet.
Kare. Kare.
O dikdörtgen.
Çok yerde.
Evet.
Bunlar kare.
Evet, o kare. Hadi devam et, devam et. Devam et anneciğim.
Bu küçükten.
Al oradan. Evet, al oradan.
Ayırmadım.
O ne?
Üçgen.
Evet. Hadi bakalım. Üçgen. Üçgeni nereye koyacağız?
Buraya.
Orası üçgen mi anneciğim?
Üçgen.
Hayır. Evet.
Ters.
Ters koydun değil mi? Şimdi oldu.
<laughs>
Evet, devam et, devam et, devam et. Hadi bakalım. Şimdi o nedir?
Kare.
Hayır, bakayım. O ne anneciğim?
Yuvarlak.
Evet. Koy bakalım onu da. Hayır, hayır. Evet, oldu. Devam et.
Kare ayırdım.
O kare değil.
Üçgen.
Hayır.
Üçgenden.
Evet, dikdörtgen. Orası dikdörtgen değil.
He.
Değil.
Geliyor geliyor.
Evet. Evet anneciğim.
Üçgen neresi?
Bir dakika anneciğim, bekle. O nedir? O nedir?
Kare.
O üçgen mi?
Üçgen.
Evet.
Ters olacak. Ters ters ters. Dedisi.
Ters koydun ama.
<laughs>
Ters koydun. Düzelt bakalım onu. Evet, şimdi oldu.
Üçgenin neresi? Üçgen neresi?
O hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı üçgen. Evet.
Bu düz.
Hadi bakalım. Koy anneciğim.
Düz. Hadi çıkalım anne.
Sen koy onu, düzeltiriz.
Şöyle. Bir saniye. Hı. Sabah etkinliği yapıyoruz arkadaşlar. Evet. O nedir?
Üçgen.
Küçük bir üçgen. <laughs> Onu minnak mı kesmişiz?
Evet.
Olsun. Hangi renk?
Sarı.
Evet. Devam et.
Ha, kırmızı.
Hayır, sarıydı. Devam et bakalım.
Bu da ne?
Sen biliyorsun ne olduğunu. Ne o?
Üçgen.
Bilerek numara yapıyorsun. Ne anneciğim o?
Yuvarlaklar.
<laughs> Evet, hangi renk?
Kırmızı.
Bakayım. Hayır. Hangi renk?
Şey.
<laughs> Yeşil. <laughs> Hadi koy bakalım.
<laughs> Nerede, nerede, nerede?
Koy onu. Nerede? Evet, orada.
Bu da
O da hangi renk?
mavi.
Evet, mavi. O
Mor.
mor.
Neye?
Şurada. Hangi renkte kaldık?
Sırtı kaldık.
Nedir o bakayım? O, evet, dikdörtgen.
Evet.
Kare değil. Biz birazcık kare ile dikdörtgeni karıştırıyoruz. Hadi bakalım. Yaşımız gereği normal.
Bitecek.
Hmm, üçgeni fazla mı kesmişiz?
Evet.
Onu da herhangi bir yere koyabilirsin anneciğim. Boş bir yere koy onu. Şuraya koyabilirsin. Koy anneciğim.
Yok.
Yok, çizmemişim. Kalsın o zaman. Bırak.
Yokmuş.
Bir tane kare, bir tane dikdörtgenimiz var. Mesela moru koyabiliriz ya da kırmızı ya da yeşil koyabiliriz bak.
Üçgen buraya.
E tamam, onu koy hadi.
Niye koyacağız?
Tamam, şimdi dikdörtgeni koy. Dikdörtgen.
Dükkanda koyuyoruz.
Evet, şimdi kareyi koy.
Karaya.
Evet. Kareyi de koy anneciğim.
Bitti.
Ve ağacımız tamam.
Bitti.
Bitirdik. O zaman ne diyoruz?
Yapa.
Arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.
Teşekkür ederim.
Bay bay.
Bye bye.